Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C Sharp'ta butonlara ikon eklemeyi göstereceğiz. Şimdi önce formumuzun Start Position seçeneğini Center Screen olarak değiştiriyorum ve aynı zamanda text'ini de değiştiriyorum. Evet. İki tane buton alıyorum. Yeterli bizim için. İsteğinize göre bunu büyütürsünüz arkadaşlar. Şöyle biraz daha genişletsek. Tamam, bu şekilde olsun. Bu işlem için arkadaşlar e, image list alıyorum. Image list'in arkadaşlar e, image, e, image size e, özelliğini, yani büyüklüğünü, boyutlarını bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Çözünürlüğünü maksimum e, otuz iki bit olarak ayarlıyorum. Buradan e, image list içine ikon ekliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Add diyorum. Şimdi ben de e, masa üstünde birkaç tane var. Şöyle. Evet, ikonlar. Şöyle temsili olarak şunları, şunlardan kaç tanesi, hepsini ya da evet bunlar, bunlar yeterli arkadaşlar. OK diyorum. Şimdi bu e, butonlara ekleyeceğiz arkadaşlar. Image list içerisindeki butonları, daha doğrusu e, ikonları butonlara aktaracağız. Ekleyeceğiz. Bir tanesini şöyle çay yapalım. Başka ne vardı? Bir bakalım şöyle. Su var. Tamam, diğeri su olsun. Evet, e, burada arkadaşlar e, text align özelliği var. Yazının e, nerede olacağını belirleyebiliyoruz. Şöyle sağa mesela çekebiliyoruz bu şekilde ya da yukarıya. Şöyle ben sağa doğru çekiyorum her ikisini de.
Bir de arkadaşlar resim için image align özelliği var. Evet. Burada da şu an resim ortada arkadaşlar. E, imaj yani imaj ortada resim. Bunu sola doğru çekiyorum. Aynı şekilde diğer buton için de sola doğru çekiyorum. Evet, şimdi ikonlarımızı ekleyebiliriz. Çay için şurada image list seçeneği var arkadaşlar. Bunu hangisi varsa artık birden fazla olabilir. Image list bir diyorum. Ee, ilgili imajı da seçiyoruz. Evet, ikonumuz e, çay için. Şu an yok gerçi ama çay olarak şunu değiştiririz sonra. Kuşburnu, kuşburnu yapalım. Evet, gördüğünüz gibi küçük arkadaşlar. Bunu büyütebiliriz. E, su için yine aynı şekilde e, image list özelliğini değiştiriyoruz ve imajını da değiştiriyoruz arkadaşlar. Su. Gördüğünüz gibi bayağı küçük. Şimdi bunları ne yapabiliriz? Büyütebiliriz. Şurada image list birden boyutlarını mesela otuz beşe otuz beş yapalım. Evet. kırk yapabiliriz. Genişliği ve yüksekliği kırk. O da az geldi. kırk beş yapalım son olarak. Sanırım yeterli. Evet, tamam. Kenarlıklarını da arkadaşlar şurada FlatAppearance seçeneği var. Şunu sıfır yaptığımız zaman bu şekilde kenarlıklarını kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir görünüm oldu. Evet, bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler.